Bey, sana armağan olsun bu. Irmak kenarında bir sürü da var. Herkesin almış da davarı sağar. Kız kurban olduğum sarılsak ne var? Kollarım koynunda kalır mı sandın? Suya gider bir incecik yol eder. Önlük bağı deste deste gül eder. Çıkmış dam başına bana el eder. El eden ellere kurban olurum. Kölem olurum. Evlerinin önü bir yeşil dikme. Dikmenin dibinde boynunu bükme. Çemenim olsun da sen suya gitme. Herke büyük kollarının incidir. Ölem incidir. Selamlar.
Ağzına.